Keşke yanımda olsan. Bana bir şey söylesen. Yapma Rüzgar desen. Ya da devam et desen. Yaklaş ona desen. Uzaklaş desen. Doğru yanlış karıştı. Geçmişim. Bugünüm. Geleceğim karıştı. Kalbim kimin için atıyor artık onu bile bilmiyorum. Ben yolumu kaybettim. Hadi konuş benimle. Bir şey söyle.
Rüzgar! Burada mısın? Konuşabilir miyiz? Yapılacak en doğru şey gidip Kutay'a gerçeği anlatmak. Başka bir yolu yok.
Aramızdaki oyun bitecek yani.
Bitecek.
Dün gece yaşananların sorumlusu sen değilsin Zeynep. Kutay'ın eline silah sen vermedin. Bence kendine fazla yükleniyorsun.
Belki de öyle. Ama sonuçta bu oyunu başlatan da benim. Ya vurulan sen olsaydın senin ne suçun var?
Kimsenin suçu yok. Kutay'dan başka.
Onun suçunun cezası da bu değil. Böyle olmamalı. Ben kararımı verdim. Şimdi gidip Kutay'a her şeyi anlatacağım. Aramızdaki bu yalandan ilişki bitmeli. Değil mi?
Sen öyle olsun istiyorsan.
Senin için bir şey fark etmeyecek mi?
Ben sen mutlu ol isterim Zeynep. Eğer sen öyle mutlu olacaksan bitsin.
Yalandan ilişkinin yalandan ayrılık konuşması. Niye bu kadar duygusallaştıysam? Bu aralar çok sulu göz oldum ya. Neyse. Ben artık gideyim.
Zeynep. Biz bu oyuna beraber başladık. Beraber bitireceğiz. Ben de seninle geliyorum.
Ne yapacağım ben ya?
Ne oldu ki?
Ya dedem bugün Kutay'a her şeyi anlat demişti. Şimdi anlatamadığımı duyunca kıyamet kopacak.
Ee, ne yapacaksın peki?
İşte o uyuyana kadar ben dolanırım, oyalanırım diyordum da herkes kaçtı. Sen şimdi benim de gitmem lazım dersin.
Demeyeceğim. Ben sende istediğin kadar kalırım.
İnsan gökyüzüne bakınca ne kadar küçük ve önemsiz olduğunu hatırlıyor.
Ne gibi mesela?
Ya baksana milyonlarca yıldız var. Ucu bucağı olmayan galaksiler. O galaksilerden birinde de dünya var. O dünyada bir ülke. O ülkede de Foça diye bir yer var. Orada da ben varım, Zeynep. Bu evrende hiçbir şey ifade etmiyorum.
Benim evrenimde çok şey ifade ediyorsun.
Tabii hayatını alt üst ettim. O yüzden böyle diyorsun değil mi?
Serin oldu. Biraz yürüyelim mi? Hadi.
<coughs> Efendim anneciğim. Ha, uyudu mu? Tamam. Tamam, geliyorum ben. Arkadaşlar bırakacak ya. Tamam. <clears throat> Gidebiliriz.
Hadi gidip söyleyelim de bitsin bu iş. Dedeni de daha fazla üzmeyelim.
Benim önce başka bir fikrim var.
Ne gibi?
Madem bu oyunu bitiriyoruz, madem bugün son günümüz, Felek'ten bir gün çalalım. Sonra gelir Kutay'a her şeyi anlatırsın. Hadi kalk, İzmir'e gidiyoruz.
Neden?
Ama çok soru soruyorsun. Sana İzmir'in sevdiğim yüzünü göstereceğim. Hadi.
İzmir turu.
İzmir turu. Çantamı alayım önce. Sen mi çok susuyorsun, ben mi çok konuşuyorum?
İkisi de.
Aa, sen bana geveze mi diyorsun ya? Bak yine sustu. Konuşsana.
Sessizlik güzel şey değil mi?
Her zaman değil. Sarılırım, bırakmam, çağırırım, çağırırım, daha da sensiz yatmam. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim.
Ah başıma gelen benim. Aşk oyun ben oyuncak, söyle emrine amadeyim. Kimmiş beni susturacak? Duysun bedalar taşlar, çok seviyorum demiş miydim? Sarılırım, sarılırım, bırakmam, çağırırım, çağırırım, daha da sensiz yatmam. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, gurur gider bahçelerim. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, gurur gider bahçelerim. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, gurur gider bahçelerim. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, gurur gider bahçelerim. Toprağım havalanmaz, gurur gider bahçelerim.
Rüzgar. Rüzgar burada mısın?
Geldin.
Geldim tabii. Senin yapmadığını biliyorum. Ama neden kaçtın?
Bu işi kim yaptıysa suçu benim üstüme yıkmak için her şeyi düşünmüş. Kim olduğunu az çok tahmin ediyorum. Kaçmadım. Onu bulacağım. Muammer amca ne düşünüyor?
Kafası karışık.
Peki polis? Onlar ne yapıyor, haberin var mı?
Halis diye bir adamı arıyorlar. Her yerde robot resmi var.
Benim kulübeye de bu herif girmiştir. Arkadaş birini takip etmiş, paçasını ısırmış falan. Sonra ben de gittim peşinden ama sadece bir pantolon buldum. Bu herifi bulup teslim edeceğim.
Ben sana yardım edebilirim. Eğer yapılacak bir şey varsa...
Ben hallederim Zeynep. Sen git artık. Her şey güzel olacak, inan bana.
İnanıyorum zaten. Hatta hayatımda en çok sana inanıyorum.
Öyle bir rüyaydın ki sadece bir kez gördüm.
Rüzgar, ben... Ben seni kaybetmekten çok korkuyorum.
Tutamadım, rüzgarda savrulan bir küldün.
Seni gördüğümden beri kalbim bir başka atıyor.
Denedim, tutamadım, rüzgarda savrulan bir
Rüzgar, seni seviyorum.
aşk her şeye değer. Seninle anladım. Bin yıl geçse sürer içinde rüzgarın. Aşk her şeye değer. Seni seviyorum. Sevmek suçsa eğer kabul ediyorum.
Zeynep,
Gitmek istemiyorum. Keşke şimdi zaman dursa. Böyle kalsak seninle.
gitmen lazım şimdi. Bu işi çözeceğim.
Öyle bir yalnızlık ki
Söz ver. Seni kaybetmeyeceğime söz ver.
ediyor hayalim.
Eğer geri dönmezsen
Beni kaybetmeyeceksin.
Gözlerim kapalı, yanımdasın hala sevgilim.
Ne olursa olsun. Söz veriyorum.
Gözlerim kapalı, yanımda gibisin sevgilim. Aşk her şeye değer. Seninle anladım.
Bin yıl geçse sürer içimde rüzgarın. Aşk her şeye değer, seni seviyorum. Sevmek suçsa eğer, kabul ediyorum. Aşk her şeye değer, seni seviyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.